Merhabalar sevgili dostum, hoş geldin. Bugünkü videomuzda kendi hayatımızda faydalı olduğunu düşündüğümüz ve saygıdeğer izleyicilerimize de faydalı olacağını düşündüğümüz, özellikle de genç arkadaşlarımızın hayatını değiştirecek nitelikte birkaç günlük rutini sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Siz günde bir saatinizi ayırarak bunları yaptığınız zaman gerçekten inanılmaz bir şekilde hem kültür olarak hem kişisel gelişim olarak hem fiziksel olarak hem psikolojik ve ruh sağlığı açısından çok güzel etkileri olacaktır size de.
Birinci önerimizle o zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
Her gün on beş dakika yap serisinin birinci ve en temel şıkkı kitap okumaktır sevgili dostum. Her yerde her zaman duyuyoruz. İşte kitap okuyun, kitap okuyun falan ama kitabı nasıl okuyalım diye, e, çok az veri buluyoruz. O yüzden bugün biraz daha kitabı nasıl okuyalım konusunu konuşmak istedik. Kitaplar gerçekten hayatımızın en önemli parçalarıdır. Bugünkü modern dünyamızın en temel sorunlarından biri nedir? Depresyon, stres ve depresyonla mücadelede, stresten çıkmak için en alternatif ve en, e, garantili yollardan biri de kitap okumaktır.
Yapılan bir bilimsel araştırmaya göre günde altı dakika kitap okumanın stresi yüzde doksan oranında düşürdüğü görülmüş. Yani siz sadece günlük altı dakika kitap okursanız gün içerisinde yaşadığınız o stresin, gerginliğin yüzde doksanını atmış olacaksınız. Çok karlı bir şey aslında yani.
Evet.
Ve mesela kendi hayatınızdan da görmüşsünüzdür. Bazen işte kitap okuyayım, okuyayım, okuyayım diye söylersiniz ama bir türlü elinize alamazsınız. Ama o kitabı elinize aldığınızda bir sakinleşirsiniz, huzurla dolarsınız.
Aynı zamanda kitap okumak insanı olgunlaştırır. İnsanın dünyaya, olaylara, karşılaştığı zorluklara ya da kolaylıklara karşı bakış açısını değerlendirir. Fırsatları değerlendirme yetisi kazandırır insana. Saysak, günlerce saysak da kitap okumayı bitiremeyiz.
Bizi biliyorsunuz her videomuzu kitap okumaya bağlayabiliriz. Yani kitap bizim hayatımızda bu şekilde çok önemli bir yere sahip.
Evet.
O yüzden, e, bununla ilgili ayrı bir video çekeceğiz zaten.
Ama, e, kitap okumakla ilgili şunu kısaca söylemek istiyoruz. İlgi alanınıza, araştırdığınız konulara, yaşadığınız hayat tarzına göre okuduğunuz kitap konuları değişecektir. Yani herkesin ayrı okuma alanları vardır. Bu sizin kararınıza kalmış bir şey. Ama, e, öyle bir kitap okuyun ki mutlaka pratik hayatta işinize yarasın. Oradan öğrendiğiniz bir şeyi uygulamaya kalktığınızda bir işinizi çözmüş olsun. Özellikle ben kitap okurken şunu çok önemsiyorum. O anda bulunduğum durum içerisinde Hangi pozisyondaysam, hangi sıkıntım varsa ya da hangi konuyla özel ilgileniyorsam o konuda kitaplar okumaya çalışıyorum. Mesela işte ben aynı zamanda tıp fakültesi temsilcisiyim. Temsilci seçildiğim dönemlerde bu konularla çok ilgilenmeye başladım ve biraz daha yöneticilikle ilgili bir şeyler yapmam gerekiyordu ve bu konuda kitaplar okumaya başladım. YouTube yolculuğuna çıkmadan da önce hitabetimizi düzeltmemiz gerekiyor diye düşündük ve diksiyonla ilgili, hitabet sanatıyla ilgili kitaplar okumaya başladık. Ya da bir sağlık sorunum varsa o soruna yönelik kitaplar okumaya çalışıyorum. Günlük karşılaştığınız ama bilgi eksikliği yaşadığınız konularda kitaplar okumak her zaman işinize yarayacaktır. Birinci önerimiz bu olsun efendim. Her gün on beş dakika kitap oku, göreceksin.
Gelelim ikinci on beş dakikalık kısma. Burada söyleyebileceğimiz en önemli şeylerden biri sanat. Tabii ki sanat deyince illaki bir sanat dalında profesyonel olarak uğraşmaktan bahsetmiyoruz. Sadece günde on beş dakika sanatsal duygularını geliştirmek için, hayata daha edebi, daha farklı bir açıdan bakabilmek için günde on beş dakika sanatla ilgilenebilirsin. Peki ne yapabilirsin? Mesela eve küçük bir e, kalimba alabilirsin. Biliyorsun kalimbaları çalmayı öğrenmek de diğer müzik aletlerine göre daha kolay oluyor. Ya da bir ksilofon alabilirsin. Ebru kiti alıp ebru yapmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi profesyonel yapmanıza gerek yok. Kendinizi oyalayacak, kendinize farklı bir uğraş katacak şeyler bunlar. E, pandemiden önce gençlik merkezlerinde bunların kursları oluyordu. Her ilde var gençlik ve spor merkezleri. Oradaki kurslara katılıp kendinizi bu alanda daha fazla geliştirebilirsiniz. Ama internetten bakarak kendinizi oyalayacak şekilde sanatsal faaliyetlerde bulunabilirsiniz.
Bir de şöyle bir ekleme yapayım. Bunlar için işte çok pahalı özel kurslara gitmenize de gerek kalmıyor. Yani günümüzde artık tüm bilgilere, tüm eğitimlere çok rahat ulaşabiliyoruz. Rabia'nın dediği gibi halk eğitimin kursları oluyordu. E, ya da işte Udemy'de bir sürü eğitimler var. yirmi liraya, otuz liraya, elli liraya, yani çok uygun fiyatlara uzmanlar tarafından çok kaliteli anlatılan eğitimler var. Onları izleyebilirsiniz. Biraz da aslında sanatı yoğunluktan sıyrılarak kendi köşemize çekilip ya kendi başımıza ya da ailemizle ya da çocuklarımızla birlikte eğlenceli vakit geçirme gibi de düşünebilirsin sevgili dostum. Yani işte bir puzzle alıp bir hafta sonunu eşinle çocuklarınla beraber bir puzzle kurmaya ayırabilirsin. Dünyanın kargaşasından uzaklaşarak. Ya da ufak bir müzik aleti alıp Rabia'nın dediği gibi amatör de olsa kendini orada geliştirebilir. Ya da işte resim kitabı alıp çocuklarınızla, eşinizle böyle bir zevkine sadece kafa boşaltmak için resim yapabilirsiniz. Böyle biraz da teknolojiden uzaklaşma aracı olarak da görmek olur bu sanat işini.
Üçüncü on beş dakikalık önerimiz ise spordur. Günlük on beş dakika spor yapmak da hem fiziğine hem ruhuna çok iyi gelecektir sevgili dostum. Yani illaki kas yapmak için spor yapmak gerekmiyor. Spor yapan insanların zihinleri de çok sakin, aram oluyor. Özellikle zihinsel işte çok uğraşıyorsan, öğrenciysen ya da bilgisayar önünde oturup sürekli yazı pozu işleriyle uğraşıyorsan spor yapmak zihninin de boşalmasına, rahatlamasına, sakinleşmesine yardımcı olacaktır.
Aynı zamanda spor yapmak kan dolaşımımızı hızlandırıyor ve kan dolaşımımız hızlandığında beynimize daha iyi kan gitmiş oluyor. Beynimiz daha iyi besleniyor. Ve bu şekilde üretkenlik gerektiren işlerden önce mesela beş dakikalık spor yapmanız o üretkenliğinizi arttıracaktır veya derse daha iyi konsantre olmanızı sağlayacaktır. Ders çalışma önerileri videomuzda buna değinmiştik. Ders çalışırken arada kalkıp yürümek ya da bir iki hareket yapmak beyne giden kan akımını hızlandıracağı ve zihni güçlendireceği için önerilen bir şey.
Yine de spor alanında da bir kursa gitmeniz şart değil. İşte evde olduğunuz durumda kendi disiplininizi oluşturmanız yeterli olacak. Ya da onun dışında bir bisiklet alabilirsiniz. Bisikletle günlük on dakika, on beş dakika, yarım saat çevrenizde bisiklet turu atabilirsiniz. Ya da işte günlük on on beş dakika yürüyüş yapsanız bile günlük yedi bin adım diyorlar sınır kotayı. on bin adım daha ideal.
Kafamızda çok büyütüyoruz bazen. Spor, spor, spor diye. İşte illa bir kursa gitmemiz gerekiyormuş, illa evde spor aletleri, işte yürüyüş makinesi vesaire olması gerekiyormuş gibi düşünebiliyoruz. Ama öyle değil. Yani şöyle kalkıp bir çevrenizde yürümek bile aslında bir hareket katıyor. Her şeye küçük şeylerden başlamak lazım. Yani büyük işlerde küçük adımlarla başlar. O yüzden önce kafamızdaki e, algıları değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden biz bu videoda her şeye on beş dakika on beş dakika verdik. Çünkü bir şeyi aslında hatta Yaşar e, yarım saat demişti. Günde beş tane yarım saatlik yapmanız gereken şey diye videonun başlığını koyalım demişti. Ama sonra konuştuk ve dedik ki günde yarım saat insanlara çok gelebilir. Yarım saat böyle büyük bir zaman dilimi gibi algılanabilir. O yüzden on beş dakika koyalım ki daha uygulanabilir olsun. Çünkü bir şeyi az da olsa devamlı yapmak daha önemli. Yani bir gün bir saat boyunca çok yüksek derecede spor yapıp üç gün, beş gün, bir hafta hiçbir şey yapmamaktansa günde on beş dakika hafif sporlar yapıp bunu her gün yapmak uzun vadede yaşam kalitenizi daha çok arttıracaktır.
Bu önerimiz de sporda efendim. Günlük on beş dakika spor yap, göreceksin.
Gelelim dördüncü önerimize. Dördüncü önerimiz de İngilizce, daha doğrusu yabancı dil önerisi.
Yabancı dilde bizim yine her zaman zorlandığımız ve bir türlü konuşma aşamasına getiremediğimiz bir zorluk olarak geçiyor. Bilimsel çalışmalar gösteriyor ki yeni bir dil öğrenmek, yeni farklı kelimeler öğrenmek hem hafızamızı hem de zihnimizin çalışma yapısını çok farklı alanlarda genişletiyor ve pratik zekayı güçlendiriyor.
Bir dil bir insandır derler ya, hani beş dil biliyorsan beş insan gibisindir. Gerçekten bir doğru bir tanımlama. Bir de işte her dil insanın farklı bir kültüre de, e, uyumunu sağlıyor. Sadece bir dil fazla bilmiş olmuyorsun, bir kültür fazla biliyorsun, bir edebiyatı fazla biliyorsun, bir bilgi kaynağına ulaşma şeklin fazla oluyor. Tabii ki farklı diller vardır ama İngilizce dünya dili, e, olma yoluna girdiği için, aynı zamanda bilimin de bir dili olduğu için özellikle bilimsel çalışmalarda çok ihtiyaç duyuluyor. Günlük kendinizin yeteri kadar İngilizce çalışması işinizi görecektir. İngilizce altyazılı filmler izleyebilirsiniz. Ya da günde beş kelime, on kelime kendinize hedef koyarak bir kitabın, işte atıyorum en çok kullanılan iki bin kelime vardır İngilizce'de. O iki bin kelimeyi işte kendinize üç ay beş ay süre koyup her gün beşer oner kelime ezberleyerek ilerletebilirsiniz. Bu on beş dakikalık şeylerin hepsi günlük hayatımıza kendimizin uyarlayabileceği şeylerdir. Dolayısıyla kendi yabancı dilini geliştirmen tüm ömrün boyunca istisnasız her zaman işine yarayan önemli bir uygulama olacaktır. Her gün on beş dakika İngilizce çalış.
Farkı gör.
<laughs> Evet, son önerimiz efendim, kendinle baş başa kalıp iç muhasebesi yapmak. Böyle biraz daha dünyanın derdinden uzaklaşıp ne yaptım, neredeyim, neredeydim, nereye geldim, burada nereye gitmek istiyorum, hedefim nedir, bu dünyada neler yapmak istiyorum. Kendi hayatınızla ilgili önemli sorunları böyle biraz daha kendinizle konuşarak, tartışarak, e, kendi iç muhasebenize gece uyumadan önce bir on on beş dakika ayırmak çok önemlidir.
Günlük kendimizle, eşimizle, ailemizle belirli vakitler ayırmamız gerekiyor. İç muhasebesi de bunlardan biri. Kendimizle konuşma hali yani. Modern zamanımızda telefona, bilgisayara, iş koşuşturmasına çok fazla zaman ayırıyoruz. Ama şöyle her şeyden sıyrılıp kendimiz halimizi düşündüğümüz zamanlar çok olmuyor. O yüzden günlük on beş dakika da olsa kendimize sohbet etmemizde bizim nereden gelip nereye gideceğimizi cevaplayabileceğimiz güzel bir zaman dilimi olacaktır. Aynı zamanda bunu eş zamanı ve çocuk zamanı olarak da yapmamız gerekiyor. Şöyle ki günlük eşimizle Birkaç saat vakit geçiriyor olabiliyoruz. Ama bunun kaç dakikası gerçekten birbirimizin gözlerine bakıp birbirimizle iletişimde olduğumuz zamanlar oluyor. Belki de bir dakikası bile değil. Çünkü televizyon açık oluyor, telefonlar elimizde oluyor. Aynı ortamda olsak bile birbirimizle iletişim halinde olmayabiliyoruz. Bu çocuklar için de geçerli. Aynı evin içinde yaşadığı halde birbirine yabancı olan aileler olabiliyor. Ama bu günde on beş dakikalık, hadi biz ona beş dakika diyelim, beş dakika bile olsa günlük her gün düzenli olarak eşinizle, çocuğunuzla göz göze bakarak kuracağınız iletişim, kuracağınız diyalog yine de uzun vadede çok şeyleri kurtaracaktır. Mesela çocuğunuz ergenlik vaktine geldiğinde birdenbire size yabancılaşmayacaktır. Çünkü siz onunla günde, günde beş dakikada olsa kaliteli vakit geçiriyorsunuz. Yani bazen zamanı küçümsememek lazım. İşte beş dakika vakit geçirdik ne olacak değil. Gerçekten beş dakika canı gönülden isteyerek, göz göze gelerek o geçirdiğiniz vakit yıllar içerisinde belki evliliğinizi, belki de çocuğunuzla olan iletişiminizi kurtaracaktır. Ve tabii ki en başta kendinizle olan iletişiminizi kurtaracaktır.
Çok güzel özetledin Rabia. Dolayısıyla son önerimiz de bu olsun efendim. Günlük on beş dakika kendinizle, ailenizle, televizyonsuz, telefonsuz, e, dikkat dağıtıcı her şeyden uzak, sakin böyle bir iç muhasebesi ortamı her zaman ruhunuzu, cisminizi dinlendirecek bir program olacaktır. Bu videomuzun da sonuna geldik efendim. Her gün
on beş dakika bu beş şeyi yap.
göreceksin. Ee, biz bunları olabildiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Zaten kendi hayatımızda yapmadığımız şeyleri paylaşmaktan kaçınıyoruz. Kendi yaptığımız, faydasını gördüğümüz şeyleri de değerli izleyicilerimiz, dostlarımızla paylaşmaya çalışıyoruz. Umarız faydalı olur. Kitap oku, spor yap, birazcık sanatla ilgilen, kendi iç muhasebeni yap, bir de yabancı dilini geliştir sevgili dostum.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Her cumartesi attığımız videolara daha kolay ulaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.